Bottaysa.
Bu arada mide vurabiliriz ha. Base atmam gerekmiyor. Geldim. Abi direkt ulti multi engage koy ya.
Bunlar bir şey yapamaz.
Adamlar geri çıksın, kuleye vuralım.
Uğur geliyorum sana kanka. Dayan biraz Geliyorum Uğur.
Gel, gel. Al şu kuleyi.
Geliyorum kanka.
Nice.
Çok güzel Uğur.
<laughs> Çok
Baronumuz yok mu Uğur'un?
Hayır hayır.
Ben base'ledim. Ben öküz gibi fedim.
Bana aynen ben base atarsam oyun bitecek ya.
Ben tanklıyorum. Ben tanklıyorum.
Bak ya.
Aha Atakan. <laughs> Atakan.
Kanka Crystal montajları yine konuk oldu ya.
İşliyor.
Bence direkt bakın abi ultilerle.
Bak Nar flank bakıyor. Aha.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Ben sana şeyim, ben sana şeyim Ruve, rahat ol.
Sendeyim.
Frontline, frontline. Ekko var mı? Ekko.
Öyle çok önden gitti.
Ruve sendeyim.
Bakın şuna.
Sendeyim Ona da vur bir tane.
Ruve bas.
Vurdum bir tane.
Ruve sendeyim, sendeyim Ruve. Sendeyim oyna.
Vur vur vur.
Devam edeceğim. Ezreal'a bak.
Azir'i de öldürdüm, Azir'i de öldürdüm.
Tamam Ezreal ulti atacağım. Ezreal ulti attım.
Helal helal.
Öldüler.
Bravo.
Nice. Yatır bitti bitti bitti.
Ben de girebilirim Atakan içeri.
Şey yapacak, onu atacak. Bana tünel açman lazım içeriye. İçeri tünel açman lazım. Barona vur, barona vur, barona vur, barona vur, barona vur. Aldım baronu. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
TP geldi.
Ben de atacağım gibi girebiliriz.
Voleygo, Voleygo.
Benim hiçbir şey.
Gel abi voley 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 voley. Hepiniz voley, hepiniz voley.
Bak tauntladım, tauntladım.
Nar bende.
LeBlanc'ı tauntladım.
Nar bende, nar bende, nar bende. Tam Tristana'yı kestim, Tristana'yı kestim.
Yok, kestim
Tıta tıta tıta.
Abi Arif içeriye flash attı ya. Ne oğlum LeBlanc 1 HP'di ne bileyim.
Adam full can geldi.
LeBlanc.
Yani yarı candan fazla geldi adam.
Tamam oyuna fokuslanın abi. Thresh kesersen bayağı iyi senin için.
Aha. Hadi lan helal lan sana.
Tamam güzel güzel. Beyler hala kazanırız bu arada.
Ay böldüm böldüm. Helal lan sana. Aferin aferin.
Shutdown aldım.
Benim helal lan sana.
Go abi.
Bak bak Thresh'e bak, Thresh'e bak.
Drake Drake.
Okey başladım. 10 saniye ultim, 10 saniye.
Beyler Drake.
Ruve çek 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 Ruve.
Uğur sendeyim, Uğur sendeyim. Tamam.
Benim hiç çekmemem gerekiyordu galiba ya. My bad. Neyse fightlamaya devam edelim.
Atakan koş, Atakan koş, Atakan koş.
Atarım ultiyi Atakan.
Yakala abi onu.
Okey flash attım. Ölmüş olabilirim
Nara bak, nara bak, nara bak, nara bak.
Yok yok ölmeyeceğim.
Tristana, Tristana, Tristana. Tristana dayı.
Tristana, Tristana öldü öldü. Stopwatch'ım var, stopwatch'ım var, stopwatch'ım var. Flash'ım da var, flash'ım da var.
Tauntladım.
Mid'den bitir, mid'den bitir, mid'den bitir.
Nice.
LeBlanc'ı biri tutabilir bu arada.
Kovalayın bu arada, kovalayın bu arada. Bak mobility Mobility çalışmadı hala.
Atakan shield attım sana.
Atakan çok iyisin.
Helal.
Tamam bırak bırak.
Kapat.
Güzel.
Adama
Helal.
Helal dedi.
Helal. Takı.
Deneyeyim mi? Smite'ım yok ama belki çalarım. Gösterdim kendim orada olduğumu.
Gidiyorum Drake'e gireceğim.
Beni saldınız ama beni saldınız.
Gel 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 gel, yok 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 yok.
Tamam.
Oğlum heyecan
Kassadin'in no mana.
Gir
Lili'ye geldi. Lili'ye geldi, dur. Tamam.
Ay ulti basmaz inşallah.
Tamam, sakin sakin.
Bence oynarsın Isaac ya. Burada 5 tane mi?
Ay.
Hadi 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 takım.
Ay ay.
Hadi lan. Helal.
Helal oğlum. Aa, ne yapsın bu çocuk? O da sizde.
Hadi. Helal.
Helal Merto.
Güzel.
Helal Kaan.
O nasıl değdi a**ayım? Ya bırak s**eyim ya.
Bot. I will camp. Go.
Bizim galiba Blue'yu alıyor. Smite atayım bari. Smite atayım. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. Çok güzel.
Parasını alalım kafi ya. 58 vur. Abi!
Rather, like, they have these scaling compositions, but they still like to fight you. They still try to make plays, and they're going to try to do that again here with Humanoid in the top lane.
Pull back though, Shuriken flip will ferry him out to safety. Now gets to buy a bit more time, moving forward into the TP. Some fancy footwork coming for Humanoid. He's going to stick in this shroud as long as possible. Gilius is going to pull him back, but now Orome's in the midst of everyone, but it's still just a 2v4. Maybe not what they're looking for, but Humanoid still manages to make it out. He goes golden, he cancels out the ultimate. Kaiser going to step forward to try to body block. Humanoid is still alive. Now that's a Houdini you can be proud of. Shadow moving in with Kaiser as well on the backside. Meanwhile, Orome fishing for a fight, buying just a little bit more time. Neon not doing the damage necessary to get anything done. Abbedagge running for the hills, the double kill.
Oo, ne yapıyorsun oğlum? İğrenç. Ölmedi mi cidden bir de?
Niye öyle oldu? Oy.
Ah hayır, adam niye oraya attı onu?
Allah kahretsin ya.
Oyna bu çocuğa.
Arkadaşlar normal drift'i buraya açmam ama dive atmak için açmam gerekiyor. Buraya almamız gerekecek. W'yu bilerek şu çocuğa... Aa, bu çok kötü oldu. TP görmedim ben.
Ben ikinizin de anasını ağlatırım bu arada. Gelin buraya gelin. Basamadım burayı.
Dur dur bu adamı birazdan s**eceğim beyler. Baba adı Zed mi? <laughs> Ulan siz hayatınızda böyle Zed mi izlediniz ha? Aha Zedik Smurf yayın açmış. Aziz Dis.
Oğlum ne oluyor lan? Niye öyle bir şey yaptı? Çıkın buradan, çıkın. Adam oyunu sattı, yine kaybetmedik. Niye kaybetmeye çalışıyoruz durduk yere? Anlamıyorum ya. Ama kaleyi kesti. Böyle bir fight olmaz abicim ya. Böyle fight olur işte. Böyle yapın fight'ı, canımı yiyin. Hala kaybedebiliriz.
Deneyeyim mi dive'ı ya?
Elwind böyle.
Hayır hayır, sana geliyorlar, sana geliyorlar.
Yok yok, dene dene dene.
Dene canı ne? Kaan dene Kaan.
Bak Mert orada yanlış infoyu gördün mü?
Bak.
Bak.
Geldiler ama Oğlum yani geliyorlar, yanlış info değil o.
Bak. 700 gold shutdown Mert.
Shutdown. <laughs>
Bak bir de Yusuf'a da içeri çıktı. Kaan onu da kesersin.
Bize yeter o. Geziyorum jungle'da nesin sen? Kaçaman aga benden geliyor. <laughs> Nasıl yani? Geziyorum jungle'da nesin sen? Tamam devam.
Böyle ufaktan oynadık ya. Arkadaşlar çok ufak oynadık. Çok ufak, çok ufak. Önemli değil. Smite'ı attım şöyle bir. Ufak oynadık ama işte. Devamını oynaması lazım ya bizim takımın artık. Smite'ımın olmaması çok önemli mi diye düşünüyorum. Bekle, vurma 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 vurma. Tamam tamam tamam. Smurfledik ya. Tamam, direkt bizde kaldı olsun.
Herald'a gidiyorum ya.
Ananı s**eyim. Sonrakadan bir can geldi var ya, 600 falan herhalde.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?